Sen niye ağladın ki boş boşuna? Ha sen kazandın. Tamam. Çocuklar bugün ormana geldik. Böyle esrarengiz gizemli bir ormana geldik. Şimdi buraya gireceğiz. Burada acaba neler var? Bakalım, bakalım. Belki kocaman böcek vardır. Başka <laughs> böcekler.
Çocuğa bak çocuğa. <laughs>
Berkay var yanımızda bugün konuğumuz. Berkay, Ata ve Eymen. Hadi gidelim. Hadi gidelim ormana. Çıkalım. Hadi bakalım ormana gidiyoruz. Bakalım dev ağaçların, dev böceklerin olduğu ormanda bizi Eymen susamış da başım <laughs> Eymen susamış da. Hadi çıkalım. Çıkalım yavaş, Ata yavaş, Ata yavaş. Oo çocuklar burada kocaman bir havuz var. Burayı amcamız yaptırmış, kocaman havuz. Sulama için yaptırmış burayı. Ata gördün mü? Buraya su dolacak ve tüm çiçekler, bitkiler buna sulanacaklar. Hadi gidelim. Evet yavaş yavaş ormana gidiyoruz çocuklar. Hadi girelim ormana. Bakalım burada neler var.
Yeah, ooh, Lenny, ay, ooh, ay, I do it, run that bitch up like a track meet.
Evet ormana gidiyoruz yavaş yavaş. Ne oldu? Yengeç var. Ya ne var, yengeç mi var? Yengeç. Hayır karıncaymış ya. Yanlış alarm. Yanlış alarm. Gel gel çocuklar gelin bakın ne var burada, gelin gelin bakalım. Burada bakın sakız varmış. Ağacın sakızı bak bak görüyor musunuz? Bak bak. Burada sakız varmış.
O zaman biz çiğneyelim.
Hayır olmaz bu çiğneme. <laughs> Bu ağacın sakızı bak görüyor musun? Çok yapışkan bir sakız bu.
O zaman biz çiğneriz.
Bu çiğneme sakızdan değil. Ağacın da bu salyası gibi bir şey yani. Hadi gidelim bakalım. Başka ne var acaba burada? Gizemli ormanda. Hadi bak bakalım. Burada var ya çocuklar gelin bakalım. Burada kocaman bir ağaç var ha.
Ama ay bakayım.
Burada Efe. Söylentiye göre buradaki ağaç 1000 yıllık 1000 yıllık varmış ha. Çok büyük ağaç diyorlar burada. Kocaman bir ağaç varmış burada. Hadi buna bakalım mı? Çok yavaş. Yavaş önce bakın çocuklar. Yavaş yavaş gidelim.
Benim de zaten bir şey battı şuralarda.
Bir şey evet atanın ayağına diken battı. Çok tehlikeli bir yol.
Ayağıma diken battı.
Evet, evet.
Vallahi çok acıdı.
Çok mu acıdı? Bana da battı diken. Ama buralar güzel çocuklar. Aa, huzurlu bir yer değil mi?
Buradan böyle gideceğiz bence.
Gelin bakalım ama bu ağaç, bu ağaç. Ya önce bakın, önce bakın gelin. Evet burası. Çok büyük bir ağaçmış ya. Bak gelin bakın. Devasal büyük bir ağaç. Çok büyük. Gördün mü?
Anne! Bak benim anne fotoğraf çekiyor şurada.
Gördün mü? Evet. Ata. Gördün mü ağacı? Kocaman bir ağaç ya. Devasal bir ağaç. Aa sincap mı gördüm acaba ben? Sanki sincap gördüm ha burada. Sincap gördüm sanki. <laughs>
Anne
Burası gizemli bir ağaçmış ya. Söylentiye göre burada şekerli bir ağaç varmış. Acaba onu bulabilir miyiz ya? Böyle ilginç bir şekerli ağaç var diyorlar ama bilmiyorum, acaba bulabilecek miyiz o ağacı? Ama nasıl bir ağaç? Çok büyük değil mi çocuklar? Sen ne buldun Eymen? Ata?
Şurada var.
O ne?
Sakız.
Sakız mı? O sakız değil ya Ata. Sakız mı o? Evet, Berkay da bize ağacı gösterecek. Sakızın nerede olduğunu. Gel bakalım, gel Berkay. Gel bakalım. Hadi gel bakalım. Yavaş yavaş. Hadi be çocuklar, Berkay da aranıza. O da baksın. Hadi gel Berkay. Evet, Berkay da buradaki ağacı biliyormuş. Sakızın nerede olduğunu bize gösterecek. Berkay nerede ya? Burada mı Berkay? Bir gel sanki. <laughs> Merhaba Berkay. Ne yapıyorsun? Çocuklar, şimdi ben bu ağaçlara şekerler sakladım. Tamam mı? Bu ağaçlarda şekerler var. Bakalım şekeri en hızlı bulan yarışma kazanıyor. Bekle bekle Ata, gel buraya. Tamam mı? Sırayla gideceksiniz. Acaba şekerleri kim bulacak? Tamam mı? Başlayalım mı? Hadi önce Ata başlasın. Ata gel buraya. Daha baş edemedim. Tamam mı? Çok koşmadan yavaş yavaş. Yerler taşlı ya. Acaba hangi ağaçta şekerler var? Şeker meyvesi şeker veren ağaç ya bu.
Bak bak topluyor çocuklar.
Eymen. Daha başlamadık. Gel buraya Eymen, buraya gel. Eymen buraya gel. Yaramaz Eymen.
Bence önce.
Eymen cılızıyor. Eymen cılızıyor.
Ben de öncesine oğlum.
Evet. Ata hazır mısın?
Hazırım.
Hadi saniye tuttum, başlar. Evet. Ata hemen bir şekeri buldu. Eymen sen sırana bekle. Eymen sen bekle sıranı babacığım. Şimdi biraz sonra Eymen gidecek. Evet. Ata şekeri alıyor. Ata şekeri alıyor. Şekeri Ata alamadı. Şekeri Ata alamadı. Saniyesi gidiyor Ata'nın.
Ya çıkmıyor bu.
Saniyesi gidiyor Ata'nın ve aldı. Şekeri aldı.
Şurada.
Evet. Ata. Ata hadi bakalım ikinci şekeri bul.
Şurada. Ama şundan sonra toplamayın. Ondan benim. Şundan benim zahmet.
Hangisi?
Şuradaki.
Evet hadi bakalım bul şekeri bulun. Bakın ne şeker var başka. Hadi bakalım. Acaba ne şekerler var ya ağaçta? Eymen buldu şekeri.
Onu ben istiyorum.
Eymen buldu. Eymen buldu.
Ama onu ben istiyorum.
1-1 oldu. 1-1 oldu.
Ama onu ben istiyorum.
Hadi bakalım. Acaba şeker var mı? Başka şeker var mı?
Ama onu ben.
Haydi onu da buldu.
Ama bende iyisi var.
Eymen onu da buldu. Eymen 2-1 önde. Eymen önde. Koşmayın yavaş, koşmayın koşmayın. Acaba başka nerede şeker var? Acaba şeker nerede? Koşmayın çocuklar. Yavaş. Koşmayın. Aa, Ata buldu.
Ben
Ata buldu. Ata buldu. Var mı şeker? Aa, Eymen de buldu. <laughs> Eymen de buldu.
Yavaş yapma.
Eymen de buldu. Eymen de buldu.
Yavaş yapma.
3-2 önde. 3-2 önde. Ay, düştü Eymen, o şeker ver, şeker ver. Evet 3-2 önde.
Onu ben buldum.
Eymen önde.
Onu
Daha şeker çok, daha şeker çok.
var mı başka?
Hadi bakalım.
Daha şeker çok.
Ata çok şeker var. Ata çok şeker var. Çok çok.
Acaba nerede şekerler? Bakalım, bakalım kim bulabilecek şekeri? Kim bulabilecek? Acaba kim bulabilecek şekeri? Ay, ata buldu. Ata buldu. Ata buldu. Hop, ata şekeri kopardı. Ata kopardı şekeri. Ata şekeri kopardı. Ormana geldik. Ormanda böyle devasa büyük ağaçların olduğu bir ormanda ağaçtan. Evet çocuklar, hazır mısınız? Hadi bakalım devam edin. Gelin bakalım. Ya koşma yok, koşma, yavaş yavaş, koşma yok, koşma yok. Koşma yok. Bakalım, bakalım şekeri bulabilecekler mi? Bakalım. Eymen şekeri buldu. Ata buldu. Ata buldu. Eymen bulamadı. Aa, şekerlerin gizli hazineyi buldular. Aa, yavaş yavaş. Yavaş düşeceksin, yavaş. Yavaş. Aman, Eymen buldu.
Ben daha fazla buldum.
Daha çok var. Sıcak sıcak sıcak. Çağ çok sıcak. Sıcak sıcak sıcak. Acaba nerede var?
Senin gizli bölgen nerede?
Acaba nerede sıcak sıcak? Aa, sıcak, çok soğuk oldu orası ya. Çok soğuk oldu. Şeker orada yok. Çok soğuk oldu. Şeker toplayıcı Hansel ve Gretel, pardon Ata ve Eymen şeker toplama, şeker ağaçlarına doğru gidiyorlardı. Buraya gelin, buraya ne ettiniz çocuklar? Çocuklar buraya gelin çocuklar. Yavaş buraya gelin buraya. <laughs> Gelin buraya Eymen. Buraya gel Eymen. <laughs> Gel buraya gel. Eymen. Eymen buraya gel buraya babacığım.
Ata gelmiyor.
Evet çok soğuk, çok soğuk. Çok soğuk orası, çok soğuk. Burada. Eymen çok soğuk. Çok soğuk, çok soğuk oralar. Aa, çok sıcak. Eymen çok sıcak. Eymen buluyor şekeri. Eymen çok sıcak. Çok sıcak. Eymen çok sıcak. Aa, bulamadı. <laughs> Eymen bulamadı şekeri.
Çok var. Dayı baksana.
Eymen çok sıcak. Eymen yanıyor şu anda. Eymen sıcak, şekeri buldu. Ata sıcak. Ata çok sıcak. Ata çok sıcak. Evet. Eymen sıcak. Eymen sıcak. Eymen sıcak. Eymen.
Ben bulamıyorum.
Eymen çok sıcak şeker. Eymen şeker yandı. Şeker yandı Eymen.
Ben buldum.
Aa, Ata bu. Ata buldu.
Onu ben alacağım.
Ata buldu. Eymen şekerleri attı. Ata buldu. Eymen şekerleri bulamadı. <laughs> Eymen çok üzüldü ya. Eymen şekeri bulamadı, üzüldü. <laughs> Tamam. Tamam tamam.
Aa. Gel gel, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha var. Bir tane daha var. Yakala yakala yakala. Yakala. Hayda, Eymen buldu onu. Onu Eymen buldu. Ve durum kim kazandı acaba?
Ben kazandım.
Evet. Durum berabere. Durum berabere. Eymen mi Ata mı? Hadi o zaman yarışma birincisi kim biliyor musunuz? Taş kağıt makas mı yapalım? Yapalım mı taş kağıt? Sen mi kazandın? Tamam, Eymen kazandı. Eymen kazandı. Yarışmayı Eymen kazandı. Ama ağlama oğlum. Kazanmak da var. Kayıp etmek de var babacığım. Olabilir. Tamam mı? Sen mi kazandın? Tamam, sen kazandın. Tamam babacığım. Tamam, olabilir. Hadi gel bakalım gel. Olabilir babacığım, bir şey olmaz. Sana hadi topla şekerlerini, hadi bakalım. Hadi şeker topla. Aferin Eymen. Evet. Kazanmak da var. Kaybetmek de var. Ama ikisi berabere kaldı bunların. Evet. İkisi de berabere kaldı. Eymen kazanamadı, üzüldü ama ikisi de bence kazandı. Çünkü güzel bir oyun oldu. Değil mi Eymen? Güzel güzel bir oyun oldu mu babacığım, değil mi? Ha? <laughs> Bakalım, kapattım. Kim buldu? Kim buldu?
Ben.
Sen bulmuştun önce. Sen buldun, ata mı aldı?
Ben.
Ha, sen buldun, ata aldı değil mi?
Evet.
Ama sonra sen buldun değil mi? Orada bir tane daha varmış. Yani sen kazanmış oldun değil mi? Sen niye ağladın ki boş boşuna? Ha, sen kazandın. Tamam. Yok yok, sen kazandın. Sen de buldun ya. Bir de orada bulmuştun ya. Sen kazandın. 4-3 sen kazandın, tamam mı?
Tamam.
Sen kazanmış oldun. Hadi hadi gidelim. Hadi aferin. Sevin bakın, mutlu ol bakın, mutlu ol. Sevin sevin. Hadi sen hadi gidelim. Sen kazandın, hadi gidelim. Aa, saçına düşmüş. Saçına şey düşmüş Eymen. Hadi gidelim. Hadi bakalım babacığım, gidelim. Ata kim kazandı? Beraber değil mi? Çünkü Ata da bulmuştu. Eymen de bulmuştu. İkisi de buldu. Sonuçta bir oyun değil mi? Hadi bakın barışın bakın. Hadi barışın. Sonuçta bir oyun. Hadi barışın oğlum. Hadi barışın bakayım. Hadi Ata. Hadi koş sarıl. Hadi Ata'yla barışın. Hadi el sıkışın. Hadi el sıkışın. Hadi el sıkışın. Hadi bakayım. Ata hadi el sıkışın. Hadi sarıl. Hadi Ata sen büyüksün ama Eymen daha küçük ya. Hadi ona sarıl. Hadi beraber yine oyun oynayacağız beraber, tamam mı? Hadi. Evet arkadaşlar, Ata da üzüldü. Yani şekeri bulamadığına veya bulduğuna. Ama ikisi de kazandı sonuçta. Tamam mı Eymen? Tamam mı Eymen? Hadi koş babacığım. Ata bile barış, hadi barış koş. Sarıl. Ha sarıl. Sarıl. Evet. Ata ile Eymen barıştı arkadaşlar. Hadi sarıl, sarılın birbirinize. Sarılın sarılın sarılın. Eymen sarıl babacığım. Sarılın. İşte bu. Sonuçta bir oyun. Hadi bakalım. Çocuklar biraz gülün bakalım. Gülümseyin bakalım. Hadi mutlu, ata mutlu ol. Ata mutlu ol. Ata mutlu. Ata mutlu. <laughs> Evet, Eymen sen de mutlu ol. Eymen sen mutlu. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.